Merhaba arkadaşlar. Bugün Slither oynayacağız. Yanımda Muhammed var. Her zamanki gibi.
Merhaba.
Hemen sırayla oynayacağız. Bu arada ben telefona bakıyorum. O yüzden öyle gör görülebilir. Hemen adımızı yazalım. Emo Mami. Hop yazdım. Tamam.
İlk ben oynayayım.
Kanka. Lan çık şundan, ne çıkıyor? Şunu çıktı bari şeyleri görelim adamlarını. Şuralara gidelim.
Ondan sonra adamın
Oğlum kimse yok lan.
ama ortalara gideceksin, öyle devam et. Öyle devam et, burada harita var salak. Yanlış yere gidiyorsun. Yine köşeye doğru gidiyorsun.
Doğru gidiyorum.
Mal sen busun geri zekalı. Daha köşeye gidiyorsun.
Buraya doğru mu gideceğim?
Oo.
Buraya.
E, evet evet öbür tarafa. Öbür taraf.
Oğlum iki saattir hangi? <laughs> Eğer bir an var ya. Lan. Oo, burada adam ölmüş. Oo. Kimseler yok lan burada. Uy. Ananı yap. Çık buradan. Burası benimdir.
Ama alsana hepsini top.
Ama merak etme. Sanki bir çok basit. Hop şuradan kurtulmaya çalışıyorum. Ya. Yapamadım ya. Şerefsiz.
Sarsana adamı mal, büyük adamı. Şu yanda. Ya mal sarsana çabuk kaçmadan. Lan sarsana.
Saracağım. Oo, yendim yendim tamam.
Çabuk al onu, sar sar sar. Sarsana.
Oğlum saramıyorum. O kadar gücüm yok ya. Oo, yendim tamam.
Oo. Mal alsana adam.
Şerefsiz.
Oo abi sen ne yapıyorsun? Orada bir sürü şey var, toplamıyor.
Boş ver ya.
Vallahi.
Yok abi ya. Yaparız. Şunları alayım mı, sarayım mı?
Sar tabi oğlum, oyunun kuralı gel.
Oo. Olur.
Sar o adamı sar.
Ya.
Ver şunu ya. Oo.
Yandım ya.
Kalkınamazsın bekle.
Ya oyundan çıktım ya.
Adam büyük, büyümüş zannettim lan. Oo adam adam adam. Şu adam bize yedi kesin. Vallahi o yedi. Çok belli olmuyor mu abi? Şerefsiz ya. O bir gelse var ya bize. Saracak seni. Oo. Sıkıştır.
Anlam abi değil mi? Çok kötü yerde durdum oğlum, ne yapayım? Bekle abi ya, bu ne?
<laughs> Oynamayı bilmiyorum.
Ya görüyorsun.
Oo yandı yandı yandı. Al. Aa, alamaz. Almaz. Adam seni sardı boş yerine. Koş o zaman oğlum, adam seni sarmadan.
Sardı çok tamam.
Yandın abi, bırak. Yandın. Yüzde yüz yandın. Şerefsiz ya. Yok abi, boş yerine alma ya. Divane oldum. Oy adam ölecekti ya. Aa.
As. Dur abicim.
Neyse.
Bana ne? Sen çok oynadın. Ben de iyi oynadım.
Tamam, dört kere oynayacağım arkadaşlar. <gasps> Yandı. Lan alsana koş. Oğlum bir adam sar çabuk ya. O büyük sar sarabilecek gücümüz olsa büyükleri.
Adam seni birden yiyebilir ha. Haberin olsun. Mesela şu adamı sıkıştırabilirdi ikimiz. Oo saracak saracak. Ya abi ya. Oo yandı evet aldık.
Ananı.
Aldık adamı aldık aldık çok iyi bayağı iyi. Ama abim yanacaktı ya. Abi bayağı zor. Alsan onun eşyaları. Yemleri al. O küçükler var ya çok şerefli. O sekiz yaptık. Oğlum adam sarabilirsin şu an.
Aşağı açıyorum sana.
Saracak gücüm var. Oğlum yan işte ya. Şerefsiz adam sardı ya. İlk defa adam soruyor bak. Bu arada söyleyeyim bunu. Belki yanabilir. Aman aman.
Hay senin ben var ya. Bir sürü çocuğu orada toplanmış. Bir şey oynuyor sen çok iyi oynamıştın bana.
Bana ne?
Ders çalışmıyorum. Çekler.
Ama çalışacağız.
Hep böyle diyor arkadaşlar. Mallık yapıyor. Oy! Ağız ağza geldin, nasıl yendin?
Evet arkadaşlar ben çok ders çalıştım. Yani e, günde günde e, kaç soru çözüyordum?
Oy!
yüz elli soru çözdüm, çözüyordum. Ama tatil olduğu için şimdi hiç hiçbir şey yapmıyoruz. Hemen şöyle yapalım.
Şu adamı versene bana.
Yavaş. O nasıl soracağım? Ne oluyor? Oha oha abi oha. Oha.
Divane olurum. Alırım. Alırım. Alacağım. Alırım. Go.
Nasıl sarmaz mı?
Za. Nereye za? Oraya mı vardı? Hep alırım. Ya. Şerefsiz ya. Saflak. <laughs> Adam fake diyor. O smoke fake bitti bitti.
O benim anam. Ya hayır abicim.
Bundan sonra videoyu bitireceğim. İster küçük ol ister büyük.
Durun arkadaşlar son vereyim. Yüzde yüz bitirdim. Arkadaşlar biliyoruz bok gibi oynuyoruz. Bunun için yorum yapmayın lütfen.
<laughs> Yo. Güzel oynadın. Sen güzel oynadın oğlum. Ben bir bok en, en başta çok güzel oynadım o kadar. Oha lak. Oha.
Baka bak abi. Bak vardı oğlum, ben ne yapayım? Mal bak var, ben de yiyemiyorum mal. Sen bilmiyor musun?
<laughs> Mal ya.
Oğlum bak var.
Uydurma.
<laughs> Ne yaptın sonrası?
Uydurma. Neyse arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar videoyu bitirmiyoruz. Son bakalım kaç dakika olmuş. Oğlum daha az mı? İki dakika olmuş.
on iki dakika olmuş. on iki dakika olmuş. iki dakika diyor.
Oy! Oy! Bu bak değilse benim adım da bak.
Oğlum salak kendini sanıyor, sarıyor. Hay. Divane.
Muhtemelen için virane oldu. Aman aman virane aşkım.
Ver ho ver ho ver ho ver ho ver ho ver ho.
Yılan yüzüşü. Tut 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 tut. Ananı. Oo bak yılan yüzüşüne kadar şey yapıyor.
Salak ya.
Oh my god. Oh mother.
Oh. Sıyırdı arkadaşlar. Adam da bak der kesin. Oha oha.
Oh mother. Bak. Kasıyor oyun arkadaşlar. Ananı.
Oğlum niye kasıyor lan? Bizden dolayı mı kasıyor lan? Yok yok yok, adamı sar. Eee ezik.
Bak adam yemek yerken.
Adam büyüyecek ama. Uuu. Şerefsiz ya. <gasps>
Oh. Oh mother.
Mal ya.
Yapabileceğim bir şey mi var? Oğlum kasma Allah ananı.
Eee ezik. Küçük bari.
Ama küçük.
Oha kaç kişi var lan? Oğlum kasıyor ya.
Abi. Abi ya.
Neyse. <laughs> Neyse abi.
Bırak bırak sen ben bitireceğim.
Bırak abi.
Evet arkadaşlar, bir piç oyununun daha sonuna geldik. Çünkü adamlar tam bir şerefsiz.
<laughs>
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Bokça kalın.